Herkese iyi akşamlar tekrar. Şimdi yanımda benim bayıldığım, hayran olduğum bir oyuncu var. Ozan Akbaba. Ya Ozan, sana hayranım ve ben dizini her pazartesi hiç kaçırmadan izliyorum gerçekten.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim, var ol.
Nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim. İyi gidiyor, güzel gidiyor. Bütün ekipçe keyfimiz yerinde. İnşallah daha da güzel gidecek.
Yani daha ne kadar güzel gidebilir zaten. Çok güzel maşallah, nazarlar değmesin.
Sağ ol. Amin.
Şimdi sana 3 tane soru hazırladım.
Tamam.
Oyunculuğa yeni başlayanlar için bir tavsiye vermek istesem bu ne olurdu?
Ne olurdu? Disiplin olurdu. Yani hepimiz çünkü aynı yollardan geçtik ve ne zaman ki azmettiğimizin gerçekten farkına vardık, o zaman bir şeyler oldu galiba.
Evet.
Azmetmek lazım, sabretmek lazım ve bunu da ancak disiplinle galiba elde edebiliriz.
Evet. Evet. Pes etmemek lazım.
Aynen öyle.
Peki, bir Hollywood filminde oynayacak olsam bu hangisi olurdu?
Piyanist olurdu galiba.
Aa, çok severim.
Çok severim. Evet.
Evet, harika.
Evet, harika bir
Peki, 2025 senin için nasıl bir yıldı?
2025 zor bir yıldı. Zor bir yıldı ama güzel bir yıldı. Her yılın güzel olmasını istiyoruz. O da güzel bir yıldı.
Evet.
2026 daha da güzel gelsin inşallah.
Amin. İnşallah 2025'i aratmasın bize.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.
Sağlıcakla.
Bay bay.